Selam arkadaşlar. Karsan'ın analizini yapacağız. Karsan'da bir yükselen trend vardı burada. Ana destek noktası trend desteği, pardon trend desteği dokuz onlarda. Buradan yükseliş, tekrardan trende dönüş yapıyor. Tekrar yükseliyor ve trende tekrardan dönüyor. Her dip yükselen bir dip. Bakın dip dokuz yirmi beş, dip on bir on dört, dip on üç kırk. Her dip yükselen bir dip olarak göze çarpıyor. Şimdi Karsan'da bugün tavan kapattı. Ee, aşağıdaki destek noktası Karsan'ın on altı sıfır dokuz. on altı sıfır dokuz üzerinde kaldıkça Karsan şu daha önceki zirve, daha önce zirveye tekrardan yaklaştı, düşüş ve tekrardan biraz daha yaklaştı, düşüş yaşadı. Şimdi buraya doğru bir hareket gerçekleştirebilir. on sekiz yirmi dört seviyesi zirve, on sekiz yirmi dörde doğru bir hareket gerçekleşebilir. Lakin şurası çok kritik bir bölge. on yedi yetmiş altı, on yedi yetmiş altı kırılım gelmezse e, aşağı yönlü tekrardan bir e, düşüş hareketi içerisine girebilir Karsan. Dediğim gibi aşağıdaki destek noktası on altı sıfır dokuz. Yukarıda ise on sekiz yirmi dört. on sekiz yirmi dört kırılımında yeni bir yükseliş trendine şu şekilde buradaki gibi, buradaki gibi bir yükseliş trendine girebilir. Şimdi Seleç'e bakalım. <clears throat> Seleç'te düşen bir trend var. Hala düşen trend içerisinde. bir, iki, üç ve dört. dört kez yaklaşmış. Her yaklaşımda düşüyor. Tekrardan yükseliyor. Bakın. Şimdi buradaki takip ettiğimiz konu e, nedir? Şu destek noktası. Şurası bir destek almış, yükselmişti. Şimdi tekrardan aynı yere geldi. Bakın. kırk sekiz. kırk sekiz T L ana destek. kırk sekiz T L aşağı yönlü kırılım gelirse kırk üç bandına doğru hareket edebilir. Yukarıya baktığımız zaman Seleç'te elli beş on beş direnç noktası kırılımıyla tekrardan e, sarı bir, iki, üç, dört ve beş kez elli beş kırılımıyla altmış üç direncine doğru bir hareket görebiliriz Karsan için. Şimdi Euro'ya bakalım. Destek, yükseliş, yaklaştı desteğe, yükseliş, tekrar destek aldı, yine yükseliş. Şimdi burası bizim destek noktamız on üç kırk altı. on üç kırk altı ana destek bölgemiz. Kırılım aşağı yönlü gelirse satış baskısı artar. Lakin şu an için öyle bir şey söz konusu e, değil. on dört sıfır beş ara destek noktamız. Önünde ne var? Önünde on dört seksen yedi direnci mevcut. on dört seksen yedi kırılımıyla düşen trend, şu sarı düşen trend buraya doğru bir hareket gerçekleştiriyor. O da kaçtan geçiyor? on beş kırk. on beş kırk kırılımından sonra da yükseliş trendi on altı ve on altı seksen üç bandına doğru hareket gelebilir Euro için.